Dinlenmesi gereken ibretlik bir aşk hikayesi. En deli dolu çağlarını zina ile geçirmiş, Rabbini geç bulmuş biriydim. Kainatın güzelliklerini yeni yeni fark ediyor, imanın esaslarını yeni yeni öğreniyordum. Bir gün kapanmaktan mevzu açıldı gittiğim sohbette. Ayetler ve hadisler fazlasıyla ikna etmişti beni. Lakin çevrem kesinlikle karşı çıkardı bu duruma. Biliyordum. Nefsim de hazır değildi daha. Sohbet çıkışı uzun uzun düşündüm bu mevzuyu. Hayır diyordu içimdeki ses. Daha gençtim hem. Bu düşüncelerle yolda yürürken ayağım taşa takıldı, düştüm. Of, Allah kahretsin, üstüm battı diye söylenirken sokağa döner dönmez kulaklarımda deprem etkisi. Aman ya Rabbi, o ne kazaydı. Ofumu şükre döndürdüm. Beni orada oyalatan Rabbe hamdolsun dedim. Tokat gibi indi yüreğime gencin düşüncesi. Çünkü o kazada 12 yaşında bir çocuk hayata veda etti. Ne babası gitti yanında ne de annesi. Bir hafta sonra çok heyecanlıydım. Yarın sevdiceğimin yanına gidecektim ve ilk defa başörtüsü takacaktım. Sevinecekti, mutlu olacak, bana tebessüm edecekti. Yani ben öyle sanıyordum. Fazla hiddetlendi. Nefsimi ikna etmem zaten zordu. Şimdi bu da bu engel çıktı karşıma. Şeytan, ah şeytan, bu senin yarimin üzerinde oyunundu. Pes etmem dedim, bıraktı. Terk etti beni. Sildi birlikte geçen 4 senemizi. Ağladım, çok ağladım. Ama biliyordum, imtihandaydım. 2 sene sonra artık namaz kılmaya da başlamıştım. Alem tarafından bir baskı vardı açılmam için. İbadetlerini yerine getirmemem için. Ama yılmayacaktım. Çünkü gittiğim sohbetlerde ashab hayatlarında öğrenmiştim. Öğrenmiş ve imrenmiştim. Musab gibi paradan, puldan, anadan vazgeçerdim de Rabbi terk etmezdim. Toprağa karışacak, güzelliğini yitirecek şu bedeni Rab nasıl istiyorsa, sahibi nasıl istiyorsa öyle giydirirdim. Her uzvum madem secdede Allah demek istiyor, vazgeçemezdim, vazgeçmezdim. 3 sene sonra artık özgür sayılırdım eşimin yanında. Rahmani sebepler vasıtasıyla tanışmış, ailem istemese de evlenmiştim. Ve tarif edilemez bu duyguydu balayımız. Herkes hani niyetinin umre olduğunu söyler de Marmaris'e Fethiye'ye gider ya. Biz öyle yapmadık. Evlilik sonrası ilk ziyaret ettiğimiz ekber olan Rab'di. Giderken pek yanmıyordum aslında şimdiki gibi. Daha önceleri duymuştum. İlk edilen dua kabullük bulur, Azze ve Celle olan Allah'ın katında diye. Türlü türlü fikirlerle girdim hareme. Başımı yerden ilk kaldırışım ve Kabe'yi ilk görüşüm.
Ben ne dua edecektim? Burası cennet miydi? Ben burayı görmekle şereflendim ya. Allah'a sevgili miydim? Ah Ravza, gül kokulu Ravza. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem senin bağrında mı şimdi? Ben hiç böyle yanmadım ki. 4 sene sonra onunla karşılaştım. İçler acısı bir hali vardı. Başımı öne eğip hızlıca uzaklaşmak istedim. Seslendi. Bir dakika, emin ol rahatsız etmek değil niyetim dedi. Ve gözlerimden yaş damlamasına hamdıma vesile olacak şu konuşma geçti aramızda. Sen beni seviyorsun değil mi? Ben evlendim, duymadın sanırım. Yok, o manada demedim. Kardeş olarak seviyorsun ve bana dua ediyorsun değil mi? Evet, elhamdülillah. Peki sen umreye veya hacca gittin mi diye sordu. Evet, geçen sene gittim. Hamdolsun, hayırdır dedim. Dizlerinin bağı çözülmüştü. Yere çöktü ve hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı. Affet ya Rab, affet ya Rab diyordu. Şaşkınlıkla izliyordum olanları. Hayırdır ne oluyor diye sordum. Sana benden vazgeçip başörtüsünü seçtin diye kin doluydum. Eşinle aranı bozacak, benden vazgeçtiğine pişman edecektim. Bir gün nasıl anlatılır ki? Seni gördüm, Kabe'deydin, bembeyaz bir cillap vardı üzerinde. Ağlaya ağlaya bana dua ediyordun. Rabbim kötü biri değil, ona gerçekleri göster diyordun. Sonra arş-ı âlâ titriyordu. Yeryüzü meleklerin aminleriyle sarsılıyordu. Herkes tepkisizdi sanırım. Sadece ben duyuyordum. Cennetin kapısında buluyordum sonra kendimi. Bir melek tutuyordu elimi. Bak, şuraya bak, iyi bak, geceleri efkar dağıttığın, rahatladım dediğin yerlere benziyor mu hiç? Şu altından ırmaklar akan köşkler var mı meyhanelerde diyordu. Sonra ayağımda pranga, dur diyordum. Sürüklüyordu beni azap meleği. Kilometrelerce uzaktaydım ama hissediyordum ateşi. Derken bir dürttü beni. Kardeş dedi. Otobüs son durağına geldi. Gözümden bir damla yaş aktı. Evet, hatırlamıştım. İlk ettiğim dua onaydı Beytullah'ta. Ne kadar haramda dolaşmış olsak da birlikte uyanmıştık ikimiz de. Eski yarim dua kardeşimle. Eski yarim dua kardeşimle. Şu zamanda en mühim vazife imana hizmettir. Bazı özentiler gibi özellikle dinimizle alakalı şeyler konusunda bağlantı paylaşmıyorum. Paylaşınca profilim kötü gözüküyor demeyin. Allah rızası için paylaşın, huzura vesile olun. Diğer hikaye ve şiirleri dinlemek için tüm gönül dostlarını Aşk Hikayeleri sayfamıza bekliyoruz. Allah'a emanet olun.